Yeni bir Kadınca Sağlık programımızda yine birlikteyiz. Bugünkü konuğum Fatoş Dayıoğlu. Belki birçoğunuzun yakından bildiği, tanıdığı Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar İç Güç Birliği'nin sözcüsü olarak e, bana konuk oldu. Teşekkür ederim geldiğin için Fatoş'cum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok sağ ol Gül.
E, bugün biliyorsun Anneler Günü. Ben e, Anneler Günü olarak e, sen geldin aklıma. <laughs> Yani en güzel sen temsil edersin gibi geldi bana.
<laughs> Sağ ol. Yani bütün arkadaşlar önemli.
E, o yüzden e, hem anneler, dolayısıyla kadınlar ve onlarla ilgili böyle biraz sohbet edelim istedim. E, şimdi senden kendini şöyle kısaca tanıtmanı ve ben şey de biliyorum, yani Türk Anneler Derneği'nin eskiden beri e, kurucu üyesi olduğunu ve halen de e, onursal başkanı olduğunu.
Teşekkür ederim.
Ben senden kısaca bir bu tarihi geliş süreci anlatmanı isteyeceğim.
Şimdi benim ilk e, sivil toplum çalışmam zaten e, Türk Anneler Derneği İzmir Şubesi'nde başladı.
Evet.
Okul Aile Birliği'nden sonra sevgili Şenel Aksu, e, beraber çocuklarımız e, Aile Birliği'ndeydi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Oradan e, işte bu Anneler Derneği İzmir Şubesi yoktu seksen beş yılında. elli dokuzda kurulan bir dernek Ankara Genel Merkez ve kamu yararına da altmış dört yılında da kamu yararına giren derneklerdi. Ankara'dan buraya gelmişti Şenel Aksu. Bu derneği biz toplantı sırasında kurmak istediğini söyledi. Hemen bizleri yanına alıp sevgili Neriman Kültür arkadaşım, birçok arkadaşlarla birlikte Anneler Derneği'nin İzmir Şubesi'ni kurduk.
Evet. Neyse.
Ee, ve e, kurduktan sonra Şenel Aksu ile birlikte e, yönetimde çok uzun yıllar, e, o da e, işte üç dört dönem yönetimde kaldı. Daha sonra ben valla altı dönem ne <laughs> devam ettik.
<laughs> Maşallah.
E, e, ve e, orada gerçekten e, topluma bir şeyleri iletmek ve insanların farkındalıklarını, sivil toplumun neler yapabileceğini anlatmak ve gönüllü çalışmaları orada büyük bir zevkle yaptık.
Hı hı.
Bugüne kadar da devam ediyor. Şu anda <laughs> Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar Güç Birliği, evet, sözcüsüyüm.
Ne güzel, ne güzel.
Neşecan Hürtürk Güç Birliği'ne kurucu başkanı.
Hı hı.
Daha sonra Şener Anadolu devam etti. Şimdi işte dokuz yıldır da buradayım ben Güç Birliği'nde.
Görevlisin.
E, ama e, yaptığımız e, bütün çalışmaların kadın ağırlıklı olmasını, yani onu ilgilendiriyor.
Hı hı, hı hı. Evet.
Çünkü bir çocuğun yetişmesi, e, her şeyde biliyorsunuz annenin rolü çok büyük.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Çok büyük.
Ama biz tabii yine babanın da rolünü sokmaya çalışıyoruz <laughs> bunların içine.
<chuckles> Evet. Bir yerde onlara da biraz sorumluluk vermek gerekiyor.
Evet, ver. Bu çalışmalar çerçevesinde evet, evet.
Doğru. Sonuçta aile değil mi? Yani aile nedir? Anne, baba ve çocuk yani.
Aynen baba ve çocuklar ve bunların toplumda yerlerinin e, güzel adımlarla, sağlam adımlarla ilerlemesi çok önemli. O yüzden e, onlara gücümüz yettiği kadar e, gerek eğitimlerinde, gerek e, onların e, sosyal yaşamlarında, e, gerek e, belediyelerle ilişkilerde yönlendirerek gelişmesi için çok çalıştık.
Kesinlikle. Çok güzel. Hı hı.
E, sağ olun, teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Vallahi gerçekten, e, bu sivil toplum kuruluşlarında bu konularla ilgili, e, ben yıllarca aile planlaması, doğum evinde kadınlarla, çocuklarla çalıştım. Sivil toplum örgütlerinin kadınlara, e, yaklaşımları ve onlara yardım etmeleri çok büyük, e, önem kazanıyor.
Çok, çok.
Yani çok önemli, çok önemli.
Şimdi doğum evi diyorsunuz mesela.
Evet.
Biz doğum evine Anneler Derneği olarak klimalarını almıştık.
Hı hı.
Hemen haber vermişlerdi.
Ya, ya. Ya, evet, evet.
Acil hani bir şeye ihtiyaç var işte.
E, yetişemiyordu devlet o zaman hakikaten.
Evet, yetişebildiğimiz kadar bir şeylere destek vermek.
Yani evet, ne güzel işte, çok güzel, çok güzel. Ellerinize sağlık vallahi ne diyeyim yani.
Sağ olun, teşekkür ederim.
<chuckles> Hakikaten.
<laughs> Sağ olun.
Şimdi bu Türk Anneler Derneği'nin, e, kuruluş ve şeylerinden sonra bir de bir AÇEV geçmişiniz var, değil mi?
Evet, evet.
AÇEV'de neler yapıyordunuz?
Valla Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın e, önce e, İzmir'de e, gönüllü öğretmeni kadınlara e, okuma yazma kurslarında e, gönüllü öğretmen olarak e, bayağı kadına e, şey yaptık, karşılaştık ve onların hayatlarında çok büyük değişiklikler olduğunu birebir gördük.
Hı hı. Hı hı. Hı. Değil mi?
Çünkü e, bizim AÇEV'in programları öyle kısa program değil, uzun, iki buçuk, üç ay süren. O kadınlarla artık öyle bir iç içe, evet, onların sorunları, ihtiyaçları, ailede gerekli olan işte çocukların gelişmesi için hem annenin eğitimi, her konuda onları yönlendirmeye çalışmıştık.
Artık şey arkadaş dost oldunuz onlarla. Ya ya tabii tabii. Neler yapabilecekleri, değil mi?
O zaman biz o dönemde AÇEV'in hayat Daha doğrusu e, okul kadınların e, sadece okuma yazma değil, onun yanında onların kadın destek programıyla işte sağlık içinde olan, eğitimi içinde olan birçok programı da ek ders olarak kadınlarla hep böyle iç içeydik.
Hı hı. Hı hı. Hı. Ya, ya. Vardı. Çok güzel.
Mesela onlara o zamanlar işte Eşrefpaşa Hastanesi'nden Şengül hemşiremiz vardı.
Hı hı.
Onu hep getirir. Belki siz de tanıyorsunuz muhakkak.
Evet.
Bu eğitimleri veriyordu. İşte göğüs muayeneleri, kanser, yani önceden tedavi çok çok erken teşhis çok çok önemliydi.
Muayeneleri. Erken tanı. Çok çok gerçek. Evet.
Onlarla hem Anneler Derneği'nde hem AÇEV çalışmalarımda şu anda da hala yönlendirmelerle bunları devam etmeye çalışıyoruz.
Yapıyorsunuz, halen devam ediyorsunuz. Zaten o kadınlar sizi unutmamıştır.
Ee,
En ufak şeylerinde hemen sizi arıyorlardır, değil mi?
unutmuyorlar. <laughs> Evet. Yani öyle güzel mektupları var ki bizim okuma yazmayı öğrenenlerden de mektup yazmasını öğretiyorduk.
Ya evet.
O mektuplar, sonra ben onlarla şey yaptım. Sergi açtım onlardan izin alarak.
Ay ne güzel. Hı hı.
Bir de resim yaptım. Her bir kadının portrelerini yapmıştım.
Oo, harika. <laughs> Çok güzel.
Onların da hani çok, evet,
Ya onlar için ne kadar büyük şeyler bunlar biliyor musunuz? Hayatlarında bu dokunuşlar o kadar önemli ki.
çok çok önemli ve gerçekten e, güzel şeyler, yani sonucu görmek çok önemliydi.
Çok çok önemli gerçekten.
Mesela daha önce Anneler Derneği zamanında da e, bu okuma yazma o zaman daha AÇEV başlamamıştık İzmir'de, yani e, çalışmasını.
Hı hı, hı. Evet.
E, öğretmen, emekli öğretmenleri e, bulup e, kırsal biz dolaşırken çünkü o bölgelerde ihtiyacın, kadınların en büyük ihtiyacının okuma yazma bilmemesi olduğunu gördük.
Hı hı. Ya evet. Evet. Gördünüz.
İşte o eğitimler sırasında sağlık ocağına nasıl gidilir, nasıl müracaat, ondan sonra zaman geçtikçe mesela ilerledikçe işte teknolojide bu sefer internetten onlara bunları e, öğretmeye çalıştık.
Ya ya. Öğretmeye başladınız.
Nasıl bulacaksın, nasıl yapacaksın?
<laughs> Çok iyi vallahi gerçekten.
Hala da şu anda mesela Hayat Dolu Buluşmalar çalışması AÇEV'in e, çok yoğun online olarak devam ediyor.
Hı hı.
Yani daha önceki senelerde yüz yüzeydi.
Olanlar devam ettiriyorlar.
E, şimdi online olarak devam ediyor.
Yani siz güncelliyorsunuz aslında değil mi çalışmaları?
Evet, evet. Ben habire arıyorum. Şimdi şu anda AÇEV'de değilim ama onların gönüllüsü olarak İstanbul'la her an irtibattayız.
Değilsiniz ama yine arıyorsunuz. Ya çok güzel gerçekten.
İşte şunu yapalım, duydum yeni bir çalışma var, onu burada yapalım derken böyle sağ olsun onlar da Biliyorlar benim bir şeye adım attığım zaman onu sonuna kadar götürürüm.
Ne güzel. Çok güzel. Hı hı. Götüreceksiniz.
İzmir sorumlumuz, evet, <laughs> İzmir sorumlumuz Elif Hanım'la da, yani şu anda da mesela Kent Konseyi'yle her yerde onların olmasını istiyorum.
En iyisi biz de yapalım diyorlar. <chuckles> Evet.
Çünkü gerçekten Açev'in eğitimleri çok önemli. Yani kadına verdiği, çocuğa.
Ki evet, evet. Yani, yani bir annenin zaten eğitilmiş olması onun ailesindeki çocuklarının, kardeşlerinin, kız kardeşlerinin, yani çevresine böyle hani suya atılan taş gibi böyle dalga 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 büyüyor, değil mi?
Evet.
Hani belki eşini bile etkiliyordur yani, değil mi?
Aynen. Tabii tabii. Öyle bir hatıram da var.
Yani. Öyle mi?
Çok e, ilginç. E, şimdi e, bir anneye önce çocuklarıyla tanışmıştım.
Hı hı.
Çocuklar da okula gitmiyordu. Okula gidip onların okula gitmesini, işte para, kayıt parası fazlaymış falan. Bütün o imkanları ayarlayarak e, onların e, aç evdeyken bunu çalışmayı yapmıştım.
Hı hı.
Sonra e, dokuz çocuk var annenin ve e, onuncuya hamile.
Ya, maalesef. Oh.
E, yani bunun gibi birkaç kadınla da karşılaştık. Bir şizofren kadın vardı, bir de böyle bir kadın.
Hımm.
E, o zaman e, o kadının e, her türlü yani e, do, e, yeni bir çocuk sahibi olmaması için iki kadınla da çok güzel bir çalışma yaptık.
Bebeği ya.
Hatta birinin eşiyle yaptık ki eşler biliyorsunuz bu işe istemez.
Ya, işte çok Bilmez miyim? otuz beş yıl aile planlamasında çalıştım.
Evet. Ve o eş sonra bana şöyle dediler: sakın bizim memleketlimiz şeyimiz duymasın.
Çok iyi bilirim. <chuckles> Evet, doğru.
Çünkü farklı şey düşünürler. Yani bunları hep şey altından.
Doğru. Ama işte böyle onlara, onların dilleriyle yaklaşmak, onların anlayabilecekleri şekilde olunca onlar da zaten, eee, şey yapıyorlar yani iyi niyetlerini koy-, koyuyorlar zaten yani.
Evet. İnanıyorlar ve çok bağlanıyorlar. Bir şey yapmak istiyor.
Evet.
Bir de her gidişimde çay veriyorlar, bir şeyler.
Kesinlikle. Tabii, tabii, tabii.
Ee, yani çok, çok.
İnsanımız çok aslında yani çok verici, çok şey bir insan gerçekten.
Hala görüştüklerim var, telefonlar.
Ne güzel, ne güzel.
Yani çok güzel bir iletişim.
Şu anda, e, Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar Güç Birliği'nin sözcüsüsünüz.
Evet, evet.
Bunun bünyesinde de bir sürü dernek var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Sayısını ben hatırlayamayacağım. Ama bu kadın ve çocuklarla ilgili olan dernekler de var bunların arasında.
Yani tabii tabii.
Yine bunlarla ilgili projeler, çalışmalar yapıyorsunuz herhalde.
Tabii. Yani bizim e, en büyük şeyimiz güç birliği olarak e, içimizdeki Dernek, önce tabii sivil toplumun gelişmesi, güçlenmesi için birçok seminerler, toplantılar yapıyoruz.
Hı hı. Yapıyorsunuz.
Kendimiz için, yani herkes, her derneğin kendi gelişmesi çünkü çok önemli.
Tabii. Tabii.
Teknoloji değişti, her şey değişti.
Her şey değişti, doğru.
Yani biz bile geri kaldık bazı. Şimdi gençleri güç birliğinde hadi diyorum bak onlar şöyle şey yapalım, her şeye e, şey yapıyorum.
E yani tabii, tabii. <chuckles> Evet.
Yani benim için çok önemli. Benim bile e, öğrenmem, eksikleri yapmam, e, o çok önemli.
Kesinlikle, kesinlikle yani. Evet.
Onları yapmaya çalışıyoruz onlarla. Ama bizim içimizde işte engelli dernekleri var. Zaten engelli anneler var, engelli çocuklar var, engelli çocuğu olan anneler var, eğitim dernekleri var, kültür dernekleri var, çocuk dernekleri var.
Ya, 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 ya. Onlar apayrı bir şey. Aynen, aynen.
Sokak Çocukları Derneği bizde.
Ya evet, evet.
Koruyucu Aile, iki tane Koruyucu Aile Derneği var İzmir'de. İkisi de bizim.
Aynen.
Yani bütün bu dernekler içimizde her bir dernek faaliyetlerini, yaptıkları çalışmaları duyuruyorlar.
Hı hı.
Biz de onu bütün o derneklerimize ve de katılım sağlaması için çevremizi harekete geçiriyoruz.
Destekliyorsunuz.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Çünkü hepimiz her şeyi bilemeyiz. Her şeyin bir uzmanı var, bir e, derneğin çalışması var.
Kesinlikle tabii. Tabii. Evet.
E, ben o konulara da çok önem veriyorum. Hani tamam bu kadar yıllık bir şeyimiz var. Mesela Kızılhaç'tan biz sokak çocukları zamanı gidip e, sertifika aldık, işte çocuklarla ilgili davranışlar.
Hı.
Ama bunların eğitimini e, uzman kişileri mümkün olduğu kadar eğitimlere sokmaya çalışıyoruz.
Yaptırıyorsunuz.
Biz duyuruyla hareket etmeleri, yani o bu şu da var.
Tabii. Tabii. Tabii.
Mesela rehberlik araştırmaya o kadar hayatım boyunca o kadar çok çocuğu yönlendirdik ki.
Hı hı. Ya.
Yani o çocukların hayatları değişiyor tabii o zaman.
Kesin, kesinlikle değişir.
Çoğu aile bilmiyor. Okullarda da çok az bu. Yani e, ben isterim ki e, okul, mesela rehberlik öğretmeni var. Ama her yetişemiyor.
Yetişemiyordur.
Çocuk çok, kaç öğretmen var?
Yetişemiyor.
Yani her çocuğun o kadar farklı ihtiyaçları var ki.
Evet, evet, evet.
Yani çocukların bir de mesela biz Menderes'te AÇEV'le ilgili bir çalışma yaptık.
Hı hı.
E, oradaki Milli Eğitim Şube Müdürümüz istedi. E, okuldaki çocuklardan yola çıkarak, yani o zaman e, yine annelerin eğitimine yönlendirdik.
Hı hı. E tabii okulda şimdi öğretmenlerin de yardımı oluyor.
Evet, evet.
Hani rehber öğretmen olmasa bile, az olsa bile kendi öğretmenlerinde değil mi?
Bir de şey, bazı ilgili müdürler, şube müdürleri, yani okulla ilgili de mesela Milli Eğitim Şube Müdürü çok önemli, araştırıp mesela diyor ki Hani e, bizim okulda çok disiplin cezası alan çocuk var.
Hı hı. Evet.
Bunları ne yapabiliriz?
Neden acaba?
Yani bunlarla bir eğitim, evet, bunlarla ilgili bu çocuklarla, yani bu çocuklar öyle durduğu yerde
Araştırmalı bunu. Evet. Belki o çocukların ailelerine ulaşılıyor, değil mi?
tabii, tabii, tabii.
Onlarla bir iletişim kuruluyor.
İşte aileleri bu anne destek programıydı, şuydu, o çocuğunla nasıl ilgilenir?
Değil mi? Evet. Evet, evet.
Çünkü e, uyuşturucu olayı var belli kesimlerde.
Tabii, tabii, tabii.
O çocuklar, e, anne anlatıyor. Mesela bizim e, annelerle de görüşmemizde. E, yani biliyorum diyor, mahallede var e, böyle şeyler yapılan. Ben çocuğumu korkuyorum diyor. Mesela çocuğuma e, çakı taşıma diyorum diyor ama anne işte çakı taşımak zorundayım çünkü karşıdan yani o kadar farklı şeyler var ki bunların içeriğine girersek bunu çok çok zor ama yapılacak işler de var.
Ya, evet. Ya. Evet, evet. Yani bu çok çok ayrıntı gerçekten zor. Ama hani, e, böyle üç beş kişiyi bile kurtarsa veya ulaşılabilse, değil mi?
Yani yapabileceğin.
Yani yine de bunlar önemli, önemli gerçekten.
Çok çok önemli. Çok önemli. Ya anne çekiyor sonra çünkü.
Tabii, tabii, tabii.
Hani sonradan da çocuk e, hapse giriyor, e, anne kahroluyor.
Evet. Yani tabii.
E, o arada çocuğu için ne yapacağını bilemiyor.
Hı hı.
Onun için hani önceden ön, koruyucu tedbirler her yerde hep dediğimi
Koruyucu, ben şimdi hekimim. Koruyucu hekimlik o kadar önemli ki.
çok çok
Hani birçok hastalığın engellenmesinde, oluşmasında, e, çok önleyici.
çok çok.
Ama hani bir sürü hastalıklar olduktan sonra onların altından kalkmak, karşılamak çok daha zor oluyor. Aynı şey çocuklar için de.
Tabii. Şimdi evet, şimdi mesela bu devamlı çok para isteyen bir, unutuyorum onu.
Onları önce korursak.
Onun için de çok uğraştık. Hani para to- çocuklar kulübe valilikten izin alıyorlar.
Hı, bu şey S M A hastaları.
Neydi? Ha, S M, onun için de çok, yani devlet karşılaması için bu ilacı ama o kadar büyük bir para ki.
Hı hı. Yani evet, evet. Çok çok büyük para.
Şimdi aslında doğum, e, yani doğmadan önce bunlar belli oluyor.
İşte evet.
İşte bunun için uğraşıyoruz.
Tabii, tabii ki.
Yani hangi konu olabilir?
Ya evet.
Bunlar benim belki şeyim değil ama biliyorum, duyuyorum.
Ama olsun, siz ilgili kişilere ulaşıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Arada bir köprü kuruyorsunuz yani.
Yani o zaman gittik hastanelere, bunu nasıl yapabiliriz?
O da çok önemli. Tabii. Tabii.
Yazışmalar yaptık, bir yığın şeyler.
Çünkü yanlış kullanımlar, şeyler de olabiliyor yani.
Tabii, aynen.
Ne bileyim, başka farklı yollara da bu sefer gidilebilir. Çünkü araya para girince <chuckles> şey olabilir.
İşte her şey değişiyor. Mesela burada şeyi e, Anneler Derneği zamanında bizim e, Şenel Aksu kurucu başkanımız İzmir Şubesi'nin e, biz dernek olarak şey yaptık.
Hı hı.
E, Ege Üniversitesi'nle o zaman e, meme kanseri taraması yapıyorduk.
İletişim. Ha, tarama. Evet, evet.
Ee, yani o arada Şenel Hanım da gitti, beraber gittik.
Hı.
Biz üyelere sıra veriyorduk.
Hı hı.
Ee, onlar e, randevuları alıyorduk.
Aslında çok basit yani ön, ön muayene.
Üniversiteyle, evet, üniversiteyle irtibat. Sonra mesela Eşrefpaşa Belediye Hastanesi ile de yaptık ama biz onu seksen altı seksen yedi yıllarında yapmıştık.
Ya, ya, ya kaç sene olmuş.
Kadınların isimlerini veriyoruz. İşte sigortalıysa zaten onu ayarlıyorlar. Diğerlerini, yani böyle bir ortak çalışma yapmıştık.
Tabii.
Ve Şenel Hanım'ın göğüs kanseri, Allah rahmet eylesin, kaybettik onu.
Ya, ya, ya.
O arada çıktı.
Allah rahmet eylesin.
Yani e, arkadaşımız, ya, yani hepimiz bu ihmali yapıyoruz.
İşte bak, rutin yani. Haberi yok değil mi?
Yani onun için
Yani buradaki programlarımdan birinde ben, e, arkadaşım Doktor Lale Tuna geldi sağ olsun. Çünkü onlar zaten bu ana çocuk sağlıklarında erken teşhis için ya-, muayeneleri yapıyorlar. Anlattı, çok güzel anlattı. Yani bütün kadınlar da inşallah yararlanırlar diye düşünüyorum inşallah.
evet, çok, yani bunu biraz kulağında kalan diğerine söyler. Hani git bak muayeneye, kontrola git.
Yani evet, evet tabii. Yani çünkü kanser olduktan sonraki şey aşamalar, süreçler çok zor.
Çok zor.
Yani hem maddi hem manevi.
Aynen.
Onun için yetiş-, yetişemiyor, yetişemiyor.
Yetişemiyor herkes. Devlet de yetişemiyor. Ne oluyor? Ortada kalıyor.
Aynen öyle.
Çaresiz kalıyor.
Aynen öyle.
Çok önemli bence de.
Ee, şimdi bu Tülay Aktaş Gönüllü Kuruluşlar Güç Birliği'nde bir sürü şeyler yapıyorsunuz. Ben de biliyorum aslında, e, biz koro çalışmalarımızda birlikteyiz.
<laughs> Evet. Evet. Koro arkadaşınsınız.
<laughs> Evet.
<laughs>
Orada da, e, çok sosyal amaçlı konserler veriyoruz.
Evet.
E, özellikle, e, ulaşmaya çalışıyoruz. En son yaptığımız konserlerin birinde de ben biliyorum zaten bu deprem konusunda da siz çok ulaştınız birçok yere, e, kuruluş, e, olarak.
Evet. Çok.
E, burada, e, hatta çok o, e, bölgedeki insanlara çok şeyler gönderdiniz. Gerek maddi anlamda gerekse manevi anlamda. Neler yaptınız o zaman da?
Ya o zaman e, Hatay'da e, bir okulla irtibata geçtik.
Hı hı, hı hı.
Okulun bayağı ihtiyaçları vardı.
Hı hı.
E, yık, yıkılan, yeniden yapılan bir okul.
Evet.
Eksikler bitmiyor. Yani önemli şeyler de vardı.
Çok çok. Tabii.
Onları konserimizde sağ olsun Ümit Hocam.
Evet.
Yani benim e, hele yani kendimden bahsediyorum. İyi ki sizi tanımışım.
Ay, iyi ki biz de sizi tanımışız.
İyi ki Ümit Hoca'yla bu şeye girmişim. Benim de üç yıldır hayatımda başka bir dönem. Yani bu yaşıma geldim.
Değil mi?
Ben de yeni bir... E, çünkü evet mutlu oluyor.
Kendiniz için bir şeyler de yapıyordunuz.
Yani kadınların her e, hangi kesimde olursa olsun Kendisi için bir şeyle uğraşması.
Aynen. Aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Hani gerçi tembel, yani şey yapıyorum, yine ihmal ediyorum. Öbürüne baş, bu çalışmalara daha...
Ya, yok. <chuckles> Bu kadar koşuşmanın arasında gene, eee, zaman buluyorsunuz ona da.
Ama sağ olsun Ümit Bulut ve bütün arkadaşlarımız bu konuda e, çok destekçi.
Hı hı. Evet.
E, şimdi de mesela bundan önce Hatay'a yaptık ve Hatay'da Açev'den çocuklara kutu oyunları getirdik.
Ya, evet. Ya, evet, evet.
Onlar videolar hazırlamış, bize yolladılar, teşekkürlerini iletiyorlar.
Ya, ya.
Ayrıca okulda yapmaları için çikolata eritme makinesi almıştık.
Hımm.
Çikolatalarını bize kargoyla yolladılar.
Gönderdiler. Evet ya, çok tatlılar yani.
Yani ondan önceki dönem işte ilk ihtiyaç ayakkabılar, işte sınıf öğretmenleriyle konuşup sonra engelli çocukların bazı ihtiyaçları oldu sağlık olarak.
İlk dönemde. Evet, evet. Hıı.
Onların ihtiyaçlarını buradan göndermeye çalıştık. Yani orada hep bir ayağımız var. Açev zaten orada çalışıyor yoğun bir şekilde. Burada sağ olsun Güç Birliği'ndeki bütün arkadaşlarım büyük destek verdi hepsi.
Hı hı.
Ama biz şöyle yapıyoruz tabii, boş destek değil, onlara konser sunuyoruz.
Evet. <chuckles> Değil mi?
Yani o, o da güzel bir şey.
Evet, evet. Hem canlı da izleyebildiler isteyenler.
Hem müzik dinleniyor, canlı online'da izliyorlar ayrıca.
Evet, aynen.
Yani bu çalışmada sağ olun, tekrar Ümit Hocama ve, ve bütün koro arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Gerçekten güzel.
Bence hem dediğim gibi biz mutlu oluyoruz korodakiler, hem de sonuç güzel oluyor.
Evet, evet. Hem de onları mutlu ediyoruz herhâlde. Bir bizim, eee, ulaşabiliyoruz onlara, bir şeyler verebiliyoruz. O da bizi mutlu ediyor gerçekten.
Evet, evet. Şimdi e, yine evet, yine var.
E, şimdi yine bir konser var, değil mi?
<laughs> Kadın nefestir, hayat verir biliyorsunuz.
Evet, evet.
Proje, C D projesi Ümit Bey'in ikinci e, şeyi, C D projesi.
Hı hı. C D projesi.
E, bu projede arkadaşlar işte stüdyoda şarkılarını söyleyip e, ve e, bizler de varız içinde.
Söyle. Evet, <chuckles> evet.
<laughs> Onlarla e, playback e, sunum şey yapıyoruz, konser.
Konser olacak.
Orada hem masrafımız daha az oluyor çünkü koro, evet, evet.
Bu ne yararına olacak?
Bu da şimdi e, İzmir'deki e, beş tane Türk Anneler Derneği şubelerinin, evet, anneleri ve de e, burslu çocuklarına katkı, ama ayrıca tabii onların annelerle de ilgili çalışmaları var.
Hımm. Evet, gene annelere. <chuckles> Evet, yardım olacak. Hı hı, hı hı. Tabii, tabii. Hı hı.
Bu amaçla e, on yedisinde biliyorsunuz Ekin Koleji'nde e, akşam yirmide <laughs> evet bekliyoruz.
Bekliyoruz herkesi. <chuckles> Bekliyoruz.
Buradan hazır yanımda davetiye varmış, bunu da çıkarmak istedim.
Değil mi? Değil mi? Hazır.
Yani hep güzel şey.
Çok güzel.
Şimdi mesela yirmi dokuz Haziran'da Adnan Saygun'da kısmetse inşallah onu da Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne irtibattayız.
Ya evet, kısmetse. Evet, onda Çağdaş Yaşamı.
Yani e, bizim o da beni ayrı mutlu ediyor. Ama e, işte sivil toplum
Sadece şarkı söylemek değil yani. Bir o şarkılarla birlikte birilerinin hayatına dokunmak, e, o da mutlu ediyor gerçekten.
değil, değil. Evet, evet. Mutlu ediyor, mutlu ediyor.
Mutlu ediyor.
Gerçekten e, hepimiz e, yani insanların, kadınların kendini sosyal yaşamda bir şeyleri bulup yapmaları, eğitimler dışında el becerileri, onlar da çok önemli.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani e, kendi varlığını hissediyor, onları satabiliyor mesela. Öyle derneklerimiz var.
Tabii onu diyeceğim. Aslında bir sürü şeyler var değil mi? Hani yetenekli hanımlar örgü olsun, dantel olsun vesaire bu tür şeyler yapıp onları da e, organize ediyorsunuz ya.
Evet, evet. Tabii. Evet, organize ediyor. Derneklerimiz var sağ olsunlar. Kermeslerinde onlara destek veriyoruz.
Ya. E, evlerine bir katkı oluyor onların da çocuklarına, kendilerine.
Ee, tabii, tabii. Aynen, aynen, aynen.
Para kazanmış oluyorlar. O da güzel.
<chuckles> Vallahi yani e, bu tabii sizin bu aile hekimliğiniz de çok çok e, önemli.
Ekonomik destek yani aileye. Evet, evet.
E, İnşallah yine onunla ilgili bir şey ama bizim bir projemiz daha var biliyorsun.
İnşallah. Peki şu anda çalıştığınız, ondan da biraz bahsedelim.
<chuckles> En son. <chuckles> Evet. Şimdi e, bizim içimizde e, Feminap Derneği var.
Hı hı.
Onların Regli Çemberi diye bir projeleri var.
Hı.
Genç kızların, çünkü geçiş döneminde kadınlar, genç kızlar ve kadınların en önemli e, sorunu.
Hı. Hı hı.
Çünkü hala kırsal kesimde çok farklı şey değerlendiriliyor.
Evet, evet. Tabii.
Şimdi bu projeye e, Kent Konseyi'nle de konuştuk. Kent Konseyi'nde e, yeni projeleri var yapılacak bütün sivil toplumlarda.
Hı hı. Hı hı.
İşte biz de yani güç birliğinde olmayanlara baktık. Bunu yapabilir miyiz diye. İnşallah böyle bir projeyi de İzmir'de yaymak istiyoruz. Onlar zaten bunu e, şimdi burada e, yani kadınlara mesela sadece e, eğitim gibi ama mesela bir pet hediye etmek değil.
Nasıl bir proje bu peki? Yani ne yapacaksınız? Ne yapılacak? Eğitim mi?
O kadının ha, nasıl e,
Değil. Adet siklusu hakkında belki bilgi vermek.
evet, onlar bunların normal bir şey olduğu, yani o derneğin zaten çok önemli e, şeyi var.
Evet, tabii biz bunu. Tabii tabii. Hı hı.
İnşallah onları <chuckles> güzel bir şekilde
İyi, çok güzel, çok güzel. Yani e, bu pro, Kadınca Sağlık programında da e, yine arkadaşım operatör doktor Ayşe e, Özbakkaloğlu gelmişti.
onları
O bunları çok güzel anlattı.
ya
Yani işte kadın siklüsü nedir, ağrılı adet nasıl olur vesaire bunları hep anlatmıştı.
evet. İşte. Ben size tavsiye ederim bu Feminap Derneği'ni de Siz e, konuk alın, <laughs> bu projeyi anlatsınlar.
Hmm. Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Yani daha bir otursun, e, o da çok önemli.
Otursun alalım çünkü bunun bilgisi e, yok, bilmiyor gençlerimiz gerçekten.
Çok önemli. Ya evet, evet.
Bakın acil servislerimiz bizim e, ağrılı adetten böyle e, iğne yaptırmak için sıraya giren genç kızlarla dolu.
Ya, evet.
Halbuki hiç gerek olmaz, bununla eğitimi verilse, nasıl olduğu, nasıl olmadığı söylense hiç gerek kalmayacak.
Biz evet. İşte bunlar çok önemli.
Çok teşekkür ederim Fatoş Hanımcığım.
<laughs> Sağ olun. <laughs>
Sağ olun, hoş geldiniz. Ee, ne iyi ettiniz geldiniz. Ee, bize hem derneklerle ilgili bilgiler verdiniz, hem de dediğim gibi bence siz hakikaten Anneler Günü nedeniyle e, böyle aldığım konuk olarak çok değerlisiniz.
Sağ olun.
<laughs>
Bu şeyi de, bu konserimizde en son Ekin Koleji'de onların salonlarını kullanacağız.
Aha.
Okul Aile Birliği de destek verecek. Onlara da şöyle dedik. Çocukların annelerine Anneler Günü hediyesi bu konser olsun.
Evet. Aa, ne güzel, çok güzel.
<laughs> Hani alıp bir şeyler almak bu konser olsun.
Bu konser olsun, alsınlar.
İnşallah onlarla da güzel bir şey yapacağız.
İnşallah, inşallah.
Yani annelerin mutlu olması hediyeden ziyade e, kıymetini bilmemiz, çocukların, o çok önemli.
Evet, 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 evet. Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, ben herkese bu yayının izlenmesini öneriyorum. Ee, Anneler Gününüz kutlu olsun. Annelerin ve yüreği anne sevgisi ile dolu herkesin, babaların, bazen babalar da anne olmak durumunda kalıyorlar. Herkesin yüreğinde anne sevgisini taşıyan herkesin günü kutlu olsun diyorum. Teşekkür ederiz. Yeni bir programda görüşmek üzere.